Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.